Hey, ben de dondurmanızdan biraz yalayabilir miyim?
Olmaz.
Başkasının dondurması yenir mi hiç ya?
Kardeşim gel sana dondurma almaya gidelim. Olamaz, param bitmiş ya. Aklıma harika bir fikir geldi.
Paranız yoksa anca izlersiniz.
Abi, bu sütle ne yapacaksın? Ben dondurma istiyorum, süt değil.
Merak etme kardeşim, ben bu sütle dünyanın en doğal dondurmasını yapacağım. Arkadaşlar toplanın. Bugün size evde doğal ve lezzetli dondurma nasıl yapılır onu göstereceğim. Önce sütlü meyve karışımımızı hazırlıyoruz. Sonra kalıplara döküyoruz.
Abi ne zaman olacak ya?
Sabret kardeşim, az kaldı. Sayın izleyenler, eğer icatlarımı seviyorsanız ve bu dondurma işini de başaracağıma inanıyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olun. Yoruma da hangi şehirde yaşadığınızı yazın bakalım. İşte hazır. Gel bakalım cücük. Al tadına bir bak.
Vay, dondurma mı yaptınız siz? Aferin.
Anneciğim bak, sana da sebzeli kilo aldırmayan bir dondurma yaptım.
Ben bu kadar şeyi nasıl yiyeceğim ya?